Evet, işte pizzayı pişireceğimiz taş ocağı setini de getirdim abiş. Tamam Bebe. İşte sebzeler de burada. Hemen pizza yapımına başlayabiliriz o halde. Sebzelerden yapılan pizza istemiyorum. Nasıl yani? Ne istiyorsun peki? Ben meyve pizzası istiyorum abiş.
Evet, meyve pizzası. Çocuklar, meyve pizzası mı duydum ben? Ne yapıyorsunuz burada?
Ah, evet Ayşe, doğru duymuşsun. Bebe meyve pizzası istiyor. İlginç bir şey. Nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Tamam, ben size meyve pizzası yaparım ama bunun için bize meyve lazım. Buzdolabında meyvemiz var mı? Yok maalesef. Pepee, o zaman sen bizim için markete git. Biz de o sırada hamuru hazırlayalım. Ne dersiniz?
Tamam, ben hemen gidiyorum. Yaşasın. <laughs> Hop. İşte markete geldim. Birazcık meyve alayım, bakayım neler varmış. Portakal, elma, muz. Buyurun, aldıklarımın parası. Kolay gelsin.
Unun içine yeterince su da koyduk. Şimdi güzelce yoğuralım Bebe.
Ayşe, ben de birazcık hamur yoğurabilir miyim?
Tabii ki yoğurabilirsin. Al bakalım, bunu sen yoğur.
Tamam, teşekkür ederim. Hop, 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 hop. <laughs>
Aferin sana. Şimdi hamurumuz yeterince kıvama geldi. Üzerine meyveleri koymadan önce hamuru pişirmemiz gerekiyor. Buraya koyalım. Ve doğruca pişmeye bırakalım.
İşte ben geldim. Meyveleri aldım.
Tam zamanında Pepee. Şimdi bu meyveleri de hemen yıkayıp bir güzel doğrayalım. Doğrayalım.
Ayşe, bu meyveleri de pizza hamurunun üstüne koyup pişirecek misin? Ama o zaman güzel olmaz ki.
<laughs> Hayır Pepee, biz hamuru çoktan pişirdik. Şimdi hamurun üzerine çilek reçeli süreceğiz ve doğradığımız bu meyveleri de hamurun üzerine yerleştireceğiz.
Hı?
İşte böyle. Şimdi üzerine meyveler. Pizza hazır. Afiyet olsun.
Vay, ben hiç böyle tahmin etmemiştim. Güzel görünüyor.
Teşekkürler Ayşe. Hemen yemek istiyorum. Ben hemen senin için bir dilim kesiyorum Bebe. Al bakalım. Afiyet olsun.
Yummy yummy. Çok güzel. <laughs>